Herkese merhabalar sevgili takipçiler. Bugünkü konumuz motor yağları. Araçların motor yağlarını koyarkenki yapılan en büyük hatalarla ilgili sizlere bilgi vereceğiz efendim. Şu an arkamızda görmüş olduğunuz gibi çeşit çeşit viskozitesi farklı on kırk, beş otuz, beş elli, beş kırk çeşit çeşit motor yağları var. Genel anlamda kullanıcıların motor yağları ile ilgili yapılan en büyük hataları size söyleyeceğiz. Şimdi arkamızda görüyorsunuz çeşit çeşit yağlar var ve en basitinden örnek veriyorum, şu an elimizde Motul'ün X-Green F diye beş otuz bir motor yağı var. Bu motor yağının üreticisi motor yağı ile ilgili burada özelliklerini buraya yazmış, görüyorsunuz. beş otuzun çeşit çeşit spesifik olaraktan motor yağları mevcut. Ama genel olaraktan sanayilerde yapılan en büyük hatalardan bir tanesi aracın motoruna uygun motor yağını doğru bir şekilde doğru bir zamanda atmamaları. Buradaki en büyük olay tamamıyla motor ustalarından geliyor. Örnek veriyorum. Araca motor yağı atılacağı zaman araçta motorun içine atılan yağ o motora uygun mu? Buradaki en önemli olay araç geldiğinde özellikle sanayilerde yapılan en büyük hata araca hemen paldır küldür beş otuz beş otuz, on kırk rastgele yağ atıyorlar. Burada en önemli şey, yapılması gereken şey, size öncelikle onu anlatayım. Örnek veriyorum, araca Castrol, Motul veya Liqui Moly Elf ne marka yağ atıyor olabilirsiniz. Bu yağı atarken yağın internet sitesine girdiğinizde ve aracınızın marka modelini girdiğinizde, onları da size göstereceğiz zaten. Aracınıza hangi yağın uygun olduğunu zaten internet sitesi size gösteriyor. Eğer o yağı atarsanız aracınızın motorunun ömrünü maksimum seviyede kullanırsınız. Şimdi şöyle bir örnek verelim. Ticari taksilere genelde L P G takıyoruz. Sıfır gelen araçlarımız vardı. Bir aracımız yüz elli bin iki yüz bin kilometre sonra yağ eksiltmeye başladı. Neden biliyor musunuz? Araca uygun değil de ucuz motor yağı atıldığı için motorun ömrü bitti ve yağ yakmaya başladı. Bir de şöyle bir olay var. beş otuzdan on kırka geçiyorlar hemen. Ne yapıyorlar? Hemen aracın yağını işte kalınlaştırdık, daha az yakar. Aslında motorun içerisini daha çok aşındırıyorlar. Burada kullanıcılara verebileceğimiz en büyük tavsiye, eğer Castrol mü kullanıyorsunuz? Gireceksiniz sitesine, aracınızın özelliklerini yazacaksınız. Yazdığınızda size H, örnek veriyorum Magnatec ne öneriyorsa onu atın. Eğer aracınıza uygun yağı kullanırsanız yağ üretici firmasının hangi yağ ürettiğini, sizin aracınıza göre ürettiği yağı kullanırsanız motorun ömrü uzar ve motorun ömrünü en maksimum seviyede kullanırsınız. Bakımlarımıza dik-, dikkat edelim. Zamanında bakımlarımızı yaptıralım. Ne yapalım? Bakımlarımızı yaptırırsak uzun ömürlü bir şekilde kullanırız. Herkese iyi sürüşler diyoruz. Burası Kütahya bölgede en iyilerin tercihi Merve Otogaz. Görüşmek üzere.